1608 yılının Eylül ayında Den Haag şehrinde patent dairesine buluşu için başvuran orta yaşlarında bir adam, icadı çok basit bulunduğundan geri çevriliyordu. Elindeki alet bir borunun içine yerleştirilmiş belli uzaklıktaki iki mercekten ibaretti. Ama yine de bu basitlik onun tarihteki ilk teleskop olmasını engellemiyordu. Hans Lippershey 1608'de teleskobun mucidi olarak tarihe geçmişti. Bu basit alet ile ilgili söylentiler hızla yayıldı ve 1609'da İtalya'daki Galileo'ya kadar ulaştı. Makineler ve aletler konusundaki yeteneğini ve optik konusundaki bilgisini hemen uygulamaya koyan Galileo, kısa sürede bir teleskop yapmayı başardı. Üstelik Hans Lippershey'in teleskobu normal görüntüyü 3 kat artırabilirken Galileo'nunki 8 kata kadar artırabiliyordu. Hiç zaman kaybetmeden teleskopunu gökyüzüne çevirip gözlerini tanıdık bir gök cisminde sabitledi. Bu tarihsel an, bu bakış insanlığın kaderini geri çevrilemez bir şekilde etkileyecekti. Söz konusu olan sevimli uydumuz Ay'dı. Galileo yaşadığı yüzyıl için bu gözlemin ne anlama geldiğinin çok iyi farkındaydı. Yine de 1630'lara kadar bu gözlem dar entelektüel bir çevrede karşılık bulmuştu. O sıralar Galileo'nun 1605'tendir gündeme getirdiği cisimlerin serbest düşmesine dair matematik denklemler çok daha büyük bir etki bırakmıştı. Peki ama Galileo ve çağdaşları meteorlar tarafından delik deşik edilmiş bu yüzeyde ne görüyorlardı da sonuç alabildiğine dramatik bir hal alıyordu? Aslında ayın yüzeyinin böylesine girintili çıkıntılı olması cevabın ta kendisiydi. Çok eskiden beri her halk dünyanın yaratılışına dair bir anlatıya sahipti. Bu anlatılar dünyadan daha çok halkların yurt tuttukları yerin kendileriyle olan ilişkisini dile getiriyordu. Ama özellikle Akdeniz uygarlığının milattan önce 1000'li yıllarda çok farklı halkları etkileşime sokması, dünyanın kozmostaki yerinin açıklanmasını gittikçe daha önemli hale getirdi. Antik Yunan'da Aristoteles çok iyi bilinen gök cisimleriyle dünyayı da içine katan bir kosmos açıklaması gündeme getirdi. Buna göre kozmosun merkezinde dünya vardı ve burası oluşa, bozuluşa tabiydi. Ay ve aydan ötesi ise oluş ve bozuluşa tabi olmayan, maddesi de eter olan bir yapıya sahipti.
Anlayacağınız ay da dahil olmak üzere ay ötesi evren tanrısal bir alandı ve bu tanrısal kısmın en dışında hareket etmeyen hareket ettirici olarak Tanrı bulunuyordu. Hristiyanlık da bu anlatıyı devralmıştı. Özellikle de dünyanın kosmosun merkezinde olması belirleyici noktaydı. Galileo'nun yerinden ettiği fikir, ay ve ötesinin de yeryüzüne benzer şekilde oluş ve bozuşa tabi olduklarıydı. O ana kadar gök ve yer fiziğinden maddesinin yapısına kadar tamamen karşıtlık içinde kavranırken, ayın kraterler tarafından sürekli dövüldüğü anlaşılan yüzeyi tüm evrenin aynı yapıda olduğunu gözler önüne seriyordu. Bununla da yetinmeyen Galileo, güneşin yüzeyini incelemiş ve zaman içerisinde güneşin yüzeyinde de belli lekelerin belirip yok olduğunu görmüştü. Sonuç netti. Bundan böyle evren tek tip homojen bir yapıya sahipti. Bundan böyle bırakın dünyanın evrenin merkezinde olmasını, güneş bile bu merkeze yerleştirilemeyecekti. Aristotelesçi evren anlayışı büyük bir darbe almıştı. Bu darbe filozofların çok önceden dile getirdikleri güneş merkezli evren spekülasyonlarından farklıydı. Bu gözlemle meydana gelen bir olay olduğundan inkarı mümkün değildi. Sonraki videolarımızda ayrıntılı değineceğimiz gelişmelerden bazıları olan tek tip evrenin matematikselleştirilmesi, Descartes tarafından eylemsizlik prensibinin ortaya konarak hareket olgusunun açıklanması ve tüm evrenin oluş anından itibaren doğa yasaları tarafından belirlendiği ve yeniden kurgulanabileceği inancının doğması, 1687 yılında Newton gök mekaniği ile yer fiziğini kütle çekim yasasında tek fizikte birleştirmesi ve buna evrensel demesi noktayı koyacaktı. 17. yüzyılın önemli filozoflarından Pascal 1660'larda meydana gelen değişimi şu sözlerle anlatacaktı. Bu sonsuz uzayın ebedi sessizliği beni ürkütüyor. 100 yıl felsefe ile teoloji arasında büyük bir kavgaya tanıklık etti. Kartezyen felsefenin ve başka filozofların görüşleri ve bu yeni evren anlayışı artık bir tanrı fikrini gerektirmiyordu. En azından bu felsefeler kabul görecekse kilise bunu fark etmişti. Tartışma dinsel bir tartışma gibi görünüyordu. Çünkü aslında Galileo'nun 1609'daki tarihsel bakışı Arendt'e göre yakıcı sonuçlar henüz doğurmamıştı. Arendt'in vurgusu Galileo'nun Ay'a bakışının siyasal sonuçlarının ancak 1930'lardan sonra insanın, doğanın ve yeryüzünün başına gelenlerle yeniden düşünmesi gerektiğidir.
Arendt'e göre Galileo ile başlayan süreç doğa bilimlerini başlatmış ve Newton başarısıyla insan türü kendisini artık evrenin herhangi bir noktasından bakarak ele alabileceği bir bilime sahip olmuştu. Bu durumda bu evrensel bilimin gözünden tüm kozmik güçler de bilimin elinde sahaya sürülebilirdi. Nükleer enerji veya evrende bulunmayan elementlerin insan eliyle yaratılması artık yeryüzüne ait bir varlık olarak insan başarısı değildi. Bu bakış yeryüzü deneyimine sahip insandan ziyade insan aklını da kendi içinde çözebilen matematik biliminin bakışıydı. Artık matematiğin elinde iyice soyutlaşan bilimin ortaya koyduğu gerçekler bırakın insan duyularınca kavranmasını akıl gözüyle de artık kavranamazlardı. Bu durumda insanın siyasal ufku ve kendi önünde bulduğu siyasal olanaklar yeryüzünce belirlenmeyecekti. O halde adını doğru koymamız gereken bu konum, kelimenin tam anlamıyla tanrısal konum, bir süredir fark etmesek bile insan türünün kendisini yok etmesi ve hatta yeryüzünü yok etmesi maalesef olanaklar arasına girmiş bulunmakta. Arendt, Galileo'nun tarihsel bakışını 1609'daki Ay'a o ilk bakışının siyasal sonuçlarının ancak 1930'dan sonra tartışılabileceğini ve uzak sonuçlarına ulaştığını söylüyor. Bu çarpıcı metni İnsanlık Durumu kitabında mevcut. Dileyenler oradan genişçe yararlanabilirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.